Rüyada ağaç kurdu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ağaç kurdu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ağaç kurdu görmek. Ağaç kurdu ilmi tartışma ve çekişmeye, üzerinde, evinde yahut bahçesinde ağaç kurdu gören kimse vefat eder. Rüyada ağaç kurdu görmek, hakkınızda dedikodu yapıldığına fakat sizin buna önem vermediğinize işarettir. Ağaç kurdu aynı zamanda işlerinizin devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.